Herkese selamun aleyküm. Herkese selamun aleyküm arkadaşlar. Bugün böyle sesli konuşabileceğiniz bir oyunu tanıtacağım. Uzun zamandır da oyuna girmiyor. Oyun adı Suspect diyerekten ulaşabilirsiniz. Şöyle o bu arada mikrofon için sarı bir tane buton çıkması lazım. Öyle yaparaktan pis kedi var anne evde. Sarı bir buton çıkacak, hesabı da kaydedebilirsiniz. Hesap kaydetmeyi de size gö- göstereceğim. Oyunu sildim çünkü oyun otomatik hesabınızı kaydetmiyor. Ve yeni başta mecburen başlamak zorunda oluyorsunuz. Şimdi size hesap kaydetmeyi de kaydetmeyi de göstereceğim. Şimdi arkadaşlar benim adım burada yazıyor. Marketler, elmasım bu kadar, bir level'ım. Neden uzun zamandır oyuna girmiyorum ve yeni kademe gelmiş olmalı. Benim hesap tabi Google'la bağlı olduğu için size her şeyi öğreteceğim. Şimdi arkadaşlar oyun beleş elmas veriyor diye hatırlıyorum. Her neyse geldik size ilgilendiren kısmı, markete ben niye tıkladım bilmiyorum ama galiba güzel bir kostüm çıkar umarım bu sefer. Şu e, kara düke güzel bir kostüm alacağım diyeceğim. Peel'la şey çıktı, çıktı. Şimdi arkadaşlar kost, e, hesap şeyi kolay, bu arada sesli konuşabilirsiniz bu oyunda. Abi ben iki bağlantıyı da kestim ha. Dur bari Facebook'u onayla. Şu hesaptan iki yerden giriş yap, Facebook'tan giriş yaptıracağız. Google'dan yaptığımız sıkıntı çünkü Google bayağı bir sorun çıkartıyor. Hadi lan, umarım kaydetmiştir. Bir kaydetme nasıl söveceğim? P U B G'de aynı şey. <laughs> Suspect'e bunu bağlayacak mısın? Bağlayalım. Soy isimle bağladım. Oraya şükür bağladı galiba. Bağlamadıysa Google'da hayır bağlanmış şu an. Şimdi arkadaşlar oda kod kısmı var. Burada oda kodu yazabilirsiniz. Burada odalar var işte. Oda kodu nasıl olur? Şimdi ben size göstereceğim. Elimde bu arada şu video kaydını çevireceğim ki anlayın diye.
Ha, mikrofon var, konuşamaz. Tamam, okey. Tamam, okey. Okey to. Yani arkadaşlar şu an Allah mikrofonu kapattım şu an. Arkadaşlar şuraya basaraktan şey yapabilirsiniz. Oda kodu bu. Baganya girdi. Ha bu arada bu ses, şu isim olan ses, oyunda grafikler var. Onları kısmanızı tavsiye ederim. Çünkü o zaman oyun bayağı bir içici oluyor ve bırakasınız da geliyor. Oda kodunu nasıl yazabilirsiniz? Şimdi arkadaşlar oda kodu yazma yeri burası. Haberiniz olsun, güzel bir şey. Yani oyun güzel bayağı ama yaş kitlesi oldukça küçük. Bir dakika, bir, birkaç kişi silmem gerekecek. Bunlar arkadaşlarım. Kendisini silmişti ben. Ha tamam, kendisi silmiş bile. İki hesabından da silmiş, güzel oldu. <laughs> Tuğrul kaç günden beri oynuyor musun? Her neyse arkadaşlar, benden bu kadar. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.